Allahi aleykum. Ehlen ve sehlen. Ya azizat التالبات، نبدأ درسنا اليوم tekraren. Arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra derslerimize farklı bir formatta devam ediyoruz. İlk e, dersimiz zıt anlamlılar penceresinde küçük ve büyük kavramları. Küçük, sagir, büyük, kebir. Sagir, kebir. Arkadaşlar, şu bu işaret tenvin oluyor. Tenvin isimlerin sonuna gelir. Önce sagir ve kebir şeklinde okudum. Çünkü yalın halde bu şekilde okunur. Son hareke cümle içerisindeki e, öge konumuna göre e, okunur. Cümle içerisinde eğer failse iki ötüre şeklinde, e, mef'ulse iki üstün şeklinde, eğer e, isim tamlaması ise iki esire şeklinde okunur. Evet, küçük sagir, büyük kebir. Yalın halde söylediğimiz için ne yaptık? Son harekeyi vermedik. Son hareke cümle içerisindeki konumunu bel- belirttiği için cümlede harekeli okumamız daha uygun olur. Evet, el fiilü kebirun. El fiilü kebirun. Bakın, kebirun şeklinde okudum. Yani şunları silmemiz lazım. Burada sagir, kebir. Normalde yazılır ama okunmaz. Sagir, kebir. El fiilü kebirun. El usfuru, el usfuru sagirun.
El osfuru kuş. Sagirun küçük. Kuş küçük. El filu fil. Kebirun büyük. El fil Türkçedeki, Türkçemizdeki özne. Kebirun yüklem. Yüklem. El osfuru özne. Sagirun yüklem. El filu kebirun. Fil büyüktür. El osfuru sagirun. Kuş küçüktür. El bintü. El bintü sağiretun. El bintü. El bintü derken arkadaşlar ötüre okuduk. Gördüğünüz gibi. Özne, özne, ötüre olur. Arapçada özne ötüre olur. Harekeler çok önemlidir. Harekeler Türkçemizdeki sesli harflerin görevini yaparlar. Mesela balkon yazalım. Balkon. Balkon. Okuyabilir misiniz? Buraya A gelecek. Buraya O gelecek. O zaman ne olur? Balkon. Okuyabiliriz. Harekeler olmazsa Arapçayı da okuyamayız. Harekeleri e, Türkçedeki sesli harflerimiz olarak düşünebilirsiniz. O yüzden öğrendiğiniz kelimeleri mutlaka harekeleriyle öğrenmek zorundasınız arkadaşlar. El bintü, az önce söylediğim gibi işaretliyorum. El bintü son hareke. Son hareke cümle içerisindeki konumunu belirler kelimenin. Ötüre ise öznedir. İki ötüre de aynı şekilde e, Evet. El imraetü el el imraetü kebiratün. Kadın büyüktür. El bintü sagiretün. Kız küçüktür. El imraetü kebiratün. Kadın, bayan büyüktür. Arkadaşlar, el kelimesi var. İkinci okuduğumuz şu cümleler, şunlar cümle oluyor. İkinci okuduklarımız basit isim cümlesi oluyor bunlar. Bunlar aynı şekilde. El osfuru sagirun. Şimdi bu el takısı, dikkatinizi çekmek istiyorum. El takısı Türkçemizdeki belirlilik takısıdır. Ne takısıymış arkadaşlar? Belirlilik. Belirlilik. Belirlilik takısıdır. El bintu sagirun. Sagir, kebir herhangi bir cümle ifade etmiyor. Sadece kelimenin manasını söylüyor. Ama el bintu dediğimiz zaman belli bir kişiden bahsediyoruz. Yani belirtili isim. El takısı gelince isimler Arapçada belirtili isim olur. El bintü kız, sagiretün küçüktür. El imraetu kebiretün büyüktür. Birinci dikkatinizi çekmek istediğim konu bu. İkincisi de arkadaşlar, dikkat ederseniz e, burada yuvarlak T var. Gördüğünüz gibi. Bakın, sagiretün, kebiretün, sagiretün, kebiretün. Ama el usfuru sagirun, el filu kebirun bunların arkasında yok. Bu cinsiyetle alakalı arkadaşlar. Arapçada e, eril ve dişil olmak üzere kelimeler iki kısma ayrılır. El bintü, bint eri, e, dişildir. Kız, bayan. El imrae, bayan, dişil. Dolayısıyla bunları vasıflayan kelimenin de sonuna müenneslik alameti gelmek zorundadır. O yüzden el bintü sagiretün, el imraetü kebiretün diyoruz. El filu, el filu bakın el filu de sonunda yuvarlak T yok. O halde bu kelime Müzekker, yani e, eril, eril bir isim. Dolayısıyla kebirin sonuna yuvarlak T gelmedi. Kebiratün diyemiyoruz. Çünkü el fiilü kelimesi eril. Nereden biliyoruz? Bakın el imraetü. Bu zahiri e, eril alameti. Ama el bint, binti de var mı? Hayır, yok. Çünkü hakiki e, bayan, hakiki e, dişil, el bint kız, el veled, el, el veled, el veledü hakiki eril, el bint hakiki dişil. Dairetün kelimesi. Türkçemizde de daire olarak kullandığımız kelime arkadaşlar. Dairetün, dairetün, bakın dişil bir kelime. Sonunda yuvarlak T var. Dairetün dolayısıyla ne geldi? Sığiretün geldi. Dairetün, kebiretün geldi. Erillik, dişillik söz konusu Arapçada. Türkçemizde böyle bir şey yok. Buna alışmak zorundasınız. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.